Gel. Tutamaz, tutamaz.
Yok yok, hayır, bir dakika.
Tutamaz o.
Bir dakika çök. Bir tanesini ver bakayım, bir tanesini. Şunu ver. Tut bakayım. Çök. Şöyle.
Bayrağı aç. Bayrağı aç. Kaldır az daha yukarı. Biraz daha geride durabilirsin. Biraz daha geride durabilirsin.
Yaşar Başkanım, şöyle biraz aydınlığa geçer misiniz? Ama ilk olarak
Gizem duası yapalım. Sen mi yapacaksın? Yaparım evet.
Megafon kimde?
Amin. Allahümme Rabbe haze daveti tamme.
Amin.
Kaime.
Amin.
Ati seyyidina Muhammeden el vesilete vel fazilete ve dereceten rafiyetel aliye.
Amin.
Ve bessu makamen mahmuden illezi vaatte inneke la tuhliful mi'ad. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Arkadaşlar şöyle bir geniş açın ya. Şurayı şöyle bir açın arkadaşlar geriye doğru. Biraz açın.
Ayağa kalk ha.
Biraz açın.
Böyle tut.
Biraz geri lütfen. Açın, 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 açın. Arkadaşlar biraz geri gidelim. Şurayı şöyle biraz geri açar mısın? Abi şöyle gelin lütfen. Aç, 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 aç. Aç, biraz daha açın.
Tamam.
Biraz geri giderseniz. Şöyle biraz otur.
Azim Mahmut. Dur şöyle. Bunu da ver.
Tamam, gerek
Tut oğlum.
Bak otur.
Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, Tayland'a sığınmış Doğu Türkistanlı Uygur Türk'ü soydaşlarımızı Çin devletine iade etme kararı alması üzerine burada toplanmış bulunmaktayız. Sayın Başbakan, Tayland'daki mülteci Uygur kardeşlerimizin meselesini en kısa zamanda çözeceğiz diye söz vermiştiniz. O günden bugüne Tayland hükümeti Uygur Türk'ü soydaşlarımızı katil Çin devletine iade etme kararı almıştır. Sayın Başbakan, bu millete ikinci bir Boraltan faciası yaşatmanızı istemiyoruz. Tarihte ilk insan hakları beyannamesini yayınlayan ceddimiz Fatih Sultan Mehmet Han'ı unutmamanızı ve yakın tarihteki kısmen de olsa Kıbrıs hadisesindeki dış politikamızın dik duruşunu ve Bulgaristan'daki soydaşlarımıza karşı gösterdiği iradeyi unutmayınız.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin soydaşlarımızı Çin Devleti'ne iade edilmelerinin önüne geçerek Türkiye'ye kabulünü, olmaz ise Tayland hükümetiyle meselenin hal yolu bulunmasını talep ediyoruz. 300'den fazla Uygur kardeşlerimizin Çin zulmüne teslim edilmesine engel olmak mazlumlar adına umut olurken soydaşlarımızın ve iktidarınızın adına destur icazeti olacaktır. Sayın Başbakan, Kerkük'teki, Suriye'deki, Kafkaslar'daki ve birçok coğrafyada soydaşlarımıza reva görülen zulme sessiz kaldınız. Zalim Çin devletine diplomatik kınama dahi gönderemediniz. Sayın Başbakan, Mısır'daki şehit Esma'ya ümmet adına haklı olarak sahip çıkarken yine haklı olarak Suriyeli mazlumlara ümmet adına, millet adına kucak açtınız. Bu mihvalde sormadan edemiyoruz. Uygur Türkleri Türk oldukları için mi ümmetten sayılmıyor ve sahip çıkılmıyor? Sayın Başbakan, ümmetin, milletin yetimleri Uygur Türk'ü soydaşlarımız Tayland'da haklarında haksız yere verilmiş ölüm fermanına bir çare beklerken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin soydaşlarımızı Kızılçin ve Tayland'ın insafına terk etmesini bizleri kahrediyor. Nizam-ı Alem ilahi Kelimetullah davasının davacısı, dillerde tekbir, gönüllerde Kur'an, yürü dediğinde dağları, dur dediğinde kalpleri durduracak. Fetih nesli olan Alperenler, bütün mazlumların safında durduğun gibi özellikle soydaşlarımızın da yanında durmaya devam edecek ve bu milli meselenin takipçisi olacaktır. Unutmayın, zalime alp, mazluma eren, peygamber ülküsüdür Alperen.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Mao'nun piçleri yıldıramaz bizleri.
Mao'nun piçleri yıldıramaz bizleri. Mao'nun piçleri yıldıramaz bizleri.
Uygur Türkleri yalnız değildir.
Uygur Türkleri yalnız değildir. Uygur Türkleri yalnız değildir.
Şu an bu iki çocukluğun babası.
Şey nerede? Dilekçe nerede?
Babası, anası o. Tayland'da şu anda.
O hapiste olan annesi orada. Tayland'da. Bu çocuk.
Bismillah. Allahu Ekber. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber.
Sen bir mikrofonu ver. Kahrolsun Kızılçin, kahrolsun Kızılçin.
Kürşat abi sen bunu Ver oğlum basın ha. Mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Sakin. Şey yapmasın sonra.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Mağlup işleri yıldıramaz bizleri! Mağlup işleri yıldıramaz bizleri! Mağlup işleri!
Hangisi abi? Al abi. Buyurun hangisi?
Zafer İslam'ın! Kanımız aksa da zafer İslam'ın!
Çağrımız İslam'da direnişedir.
Çağrımız İslam'da direnişedir.
Şimdi yolu açalım, şu karşı tarafa geçelim. İnsanlara zulmetmeyelim. Arkadaşlar.
Hadi iyi gittin sınavına. Sınavın.
Arkadaşlar herkes Arkadaşlar.
Bir yere söz verdim.
Beni dinleyin. Şimdi Başbakanlığa dilekçenizi veriyoruz. Sizden ricam, biz iki tane arkadaşla temsilci olarak gideceğiz. Sizin meydana gitmenizi istiyoruz. Meydanda sloganlarınıza devam edin.
Evet, Alperen Ocakları Başkanımız şu anda konuşmasını yaptılar. Başbakanlığa doğru heyet halinde gidiyorlar. Tamam. Şu anda
Al kalem. Görüştük. Uğur Müdürü'ne görüştük. Neyse,
Şey
nerede? Abi nerede?
Baksana orada.
Tamam, ben ilgili yerlere dilekçenizi ulaştırdım. Kesinlikle ilgili Tamam.
İlgi alakanıza teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Biz görüştük çünkü özel kalemle.
Tamam, bilgimiz var bizim de ilgili yerlere biz en kısa zamanda ulaşalım.
Tamam, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tamam, gidelim direkt arkadaşın yanına gidelim.
Evet, şu anda dilekçe verildi ve Başbakanlıktan seyir halindeler. Tamam. Barbaros Hayrettin Paşa meydanına.
Görüşürüz. Burada mısınız siz?
Beşiktaşlıyım ben.
Çayımızı yeriz. Ben de il başkan yardımcısıyım. Başkanımız da il başkan yardımcısı. Gelin sağ. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çok sağ olun. İnşallah Allah yardımcınız olsun. Çok sağ olun.
Güzel oldu.
Değil mi? Ömer.
Gel İbo gel. Evet, şu anda Alperen yemeğini yapıyorlar. Tamam.
Alperen Türk gençliği olarak komünizme, terörizme, siyonizme, kapitalizme, kapitalizme, terörizme, terörizme ve her türlü emperyalizme karşı, ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz, mücadelemiz, Son nefes, Son nefes.
Yol versene bana. Yol ver ya. Yol ver bana.
Yılanlardan olmayacağız. Yılanlardan olmayacağız. Kaçanlardan olmayacağız. Kaçanlardan olmayacağız. Satanlardan olmayacağız. Satanlardan olmayacağız. Yılmayacağız. Yılmayacağız. Yıkılmayacağız. Yıkılmayacağız. Başaracağız. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber. Ya Allah. Bismillah. Allahu Ekber.
Arkadaşlar hep cami karşıda hep beraber gidelim. Abdest alalım, güzel bir namaz kılalım. Dua edelim, ondan sonra dağılalım. Karşı camiye gidiyoruz.
2 dakikada.